Buradaki ideal pistonlu bir kapta tek basamakta gerçekleşen tepkime kabında bir mol karbon monoksit, bir mol oksijen gazları e, var. Denklemimiz verilmiş. Aynı sıcaklıkta kaba iki mol karbon monoksit gazı ilave edilirse tepkime hızı nasıl değişir demiş bize. Şimdi özellikle ne yapmamız lazım? İlk durumdaki tepkime hızını yazmamız lazım. Tepkime hızını bir olarak belirttim. K'yı belirttim ve girenler kısmına göre yazıyordum. Karbon monoksitin karesini aldınız. Oksijenin ise birinci kuvvetini aldınız. E, denklemde verilen katsayılara göre. Şimdi buraya baktığınızda litreniz bir. O zaman N eş, e, M eşittir, M eşittir, M bölü V diyordunuz. Burası bir ise ne demiştik? Molünüz de neyse e, molariteniz de ona eşittir demiştik. O zaman hemen şu şekilde yazalım. K çarpı dediniz. Karbon monoksitiniz kaç bakın? bir bölü birden bir molar olarak gelecek. birin karesini aldınız. Çarpı dediniz. Oksijeniniz nedir? bir bölü birden yine bu da bir gelecek. O zaman sizin değeriniz neye eşit bakın? K'ya eşit diyeceğiz. Şimdi sonra iki mol eklediğinize göre oksijen gazından. Siz normalde iki mollükken bir litrelik bir hacminiz vardı. Sonra kaba ne yapıyorsunuz? bir iki mol daha ekliyorsunuz. Hareketli piston olduğundan dolayı hacminiz sabit değil. Hacminiz sabit olmadığı için de siz bir litrelik daha yükselmek durumundasınız. Neden? Dışarıdan iki mollük bir değer eklediğinizden dolayı. iki mole bir ise yine bir iki mol daha geliyorsa ortamınızdaki litreniz ne olacak? Bakın en son hali litrenin iki litre olmuş olacak. O zaman bu iki litreye göre gidecek olursak. E, eşittir dedik yine. Bu sefer şöyle yapalım. Tepkimi e, hızının ikinci durumuna göre, yani son durumuna göre gidelim. K çarpı dediniz. E, karbon monoksitiniz ne olacak? Şuradan M eşittir M bölü V yapacak olursanız zaten sizin buradan N'iniz normalde e, değeriniz N'di. Sonra siz buradaki hacminiz ne oluyor bakın? V bölü iki oluyor. Pardon, e, V bölü iki diyorum. Hemen şurayı düzelteyim. Eee Ne olacak? Bir dakika. iki V olmuş olacak. Çünkü ne yapıyorsunuz siz? Normalde ilk durumda birdiniz. Sonra hacminizi ikiye çıkardınız demiştiniz. Son durumda o zaman siz aslında molaritenizi ne yapmış oluyorsunuz? Yarıya düşürmüş oluyorsunuz. birseniz bir bölü iki olacaksınız. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Karbon monoksite bakıyorsunuz. Karbon monoksitten bunun karbon monoksitin hem molü değişecek bakın hem de hacmi değişecek. Neden? Mol de eklemek durumundasınız. İlk, ilk durumda nedir mesela? Karbon monoksitten bir vardı. Sonra siz bir iki daha eklediniz. O zaman sizin elinizde üç mol ne var bakın? Karbon monoksit var. O zaman O zaman şurada N gördüğünüz yere üç yazdınız. V gördüğünüz yere iki yazdınız. O zaman değeriniz kaç gelir bakın buradan. Ee, üç bölü üç bölü iki gelmiş olacak. Yani bunun karesini aldınız. Son durumdaki haliniz. Ee, oksijenden eklenen bir şey yok. O zaman bir molünüz devam ediyor. Aynı sayınız devam ediyor. Ama e, Bu e, hacim değişikliğinden kim de etkilenecek? Oksijen de etkilenecek. O zaman onu da bir bölü iki olarak belirttiniz. Sonra tepkime hızınızın ikinci halinden devam ediyorsunuz. Bakın K çarpı dediniz. üç kere üç dokuz bölü iki kere iki dört dediniz. Çarpı bir bölü iki dediniz. Bakın değeriniz kaç geliyor buradan? dokuz bölü sekiz K gelmiş oluyor. Normalde K'ydınız bakın. Sonra ne yaptınız? dokuz bölü sekiz katına çıktınız. O zaman cevabımız ne oluyor bakın arkadaşlar? Adana olmuş olacak. Evet arkadaşlar, on sekizinci fasikülümüz de bitti. Bir sonraki videoda, bir sonraki derste görüşmek üzere. on dokuzuncu fasikülle başlayacağız bir sonraki videoda. Hepinize tekrardan kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.